Ve ilk düdük sesi geliyor Adana'da. Her iki takıma da başarılar diliyoruz sevgili futbol severler. Bir kez daha Canberk. Pasta hata var. Zefuik dönerek vuruyor. Top dışarıda. Son derece önemli bir pozisyon. on ikinci dakikada görüntüdeki Zefuik. Balıkesirspor'da ise Hüseyin Tok. Hem sakat aynı zamanda da zaten sarı kart cezalısı. Magaye topun üstünden atladı. Şimdi Adanaspor'da Canberk ceza sahasına gönderdi. Gol şansı. Bir şut kaleci çıkarıyor. Harika bir pozisyon. Bir kez daha Ergin Keleş. Ergin kale çizgisi. Ergin ortalıyor. Magaye vuruyor. Top dışarıda mı? Evet, top dışarı çıkıyor. İşte tekrar seyredelim. Ergin böyle kale çizgisine iniyor. Bakıyor, ortalıyor. Magaye vuruyor. İstediği gibi vuramadı Magaye. Şimdi işaret geldi. Yine köşe vuruş kullanılıyor. Boşta kalan top. Büyük bir tehlike var. Karambol anı ve Adanaspor defansı şimdi uzaklaştırdı Renan. İşte tekrar tekrar seyrediyoruz. Bu pozisyonda uzak direkte kaleci Hayrullah. Şimdi de ileriye doğru gönderme düşüncesi, Halil İbrahim girdi araya. Atak sürecek. Tehlikeli bir pozisyon olabilir Balıkesirspor adına. İçeriye doğru gönderilen top. Mertan kafayla karşıladı. Eray vuruyor. Top az farkla dışarıda. Balıkesirspor gole yaklaştı Eray'la. Top az farkla dışarıda, son bir müdahale tespit ediyor maçın hakemi ve köşe vuruş kullanacak Balıkesirspor. Savunma topu uzaklaştırdıktan sonra şimdi az adamla yakalayabilir Adanaspor rakibi. Ama biraz yavaşladılar. Şimdi savunma arkasına atılan top. Büyük bir tehlike. Magaye. Magaye ceza sahasında. Ergin pas bekliyor. Magaye. Magaye şut açısı vuruyor. Savunmadan döndü. Enduka ileriye doğru gönderdi. Offside beklentisi vardı. Magaye ceza sahasına girdi sağ çaprazdan. Rakipleriyle mücadelesi. Şut açısı yarattı burada ama defanstan dönen top dışarı çıkıyor. Bu bölgede daha önce Enduka yer alıyordu. Magaye sağ kanada geçti. Enduka şimdi kaçıyor. Enduka kaçıyor. Enduka golle burun buruna. Enduka vuruyor, gol! Adanaspor altmış ikinci dakikada golü buluyor. Enduka! Enduka'nın golü. Adanaspor bir sıfır önde. beş Ocak Fatih Terim Stadyumunda altmış ikinci dakikada Enduka'nın golü geliyor. Şimdi yine Tevfik. Tevfik hareketli. Tevfik. Tevfik gidiyor. Pas bekleyen arkadaşı var Ergin Keleş. Ergin Keleş orta yapacak. Ergin ortalıyor. Uzak direkt ikinci gol şansı ve top yan ağlarda kaldı. Adanaspor ikinci gole yaklaştı. Adanaspor ikinci gole yaklaşıyor. Yine pozisyonun içinde Enduka var. Top kaybı var. Yine hızlı bir atak şansı olabilir. İkinci gol şansı olabilir. Adanaspor adına Magaye, Ergin Keleş elini kaldırdı, pas bekliyor. Magaye, Magaye aradan bıraktı. İkinci gol gelebilir. Bir gol şansı olabilir. Top açılıyor. Bir vuruş, savunma giriyor araya. İşte tekrar seyredelim. Magaye, Ergin Keleş pas bekledi. Beklenmedik noktaya Tevfik'e, Vukovic'e çarpan top.
Bir kez daha Tevfik. Bülent Cevahir içeriye doğru ortaladı. Bir kafa vuruş kaleci Hayrullah. Halil İbrahim. Ve karşılaşma sona eriyor Adana'da. Adanaspor Balıkesirspor'u bir sıfır mağlup ederek liderliğe yükseliyor.